Kış bitiyor. Sonunda ilkbahar geldi diyebiliriz artık. Güneş artık yurdun büyük bir kısmını ısıtıyor ama bahar beraberinde tabii bir şey daha getiriyor: yorgunluk. Çoğu kişi sabah uyanmakta zorlanıyor. Gün boyu halsizlik ve yorgunlukla da boğuşuyor. İşte bunun adı da bahar yorgunluğu aslında. Peki nasıl kurtulacaksınız? İşte yapılması gerekenler.
Hep bir yorgunluk hali var üzerimde.
Ne yaparsam yapayım çok fazla o bahar yorgunluğunu atamıyorum.
Havalar ısındı, bahar geldi. Temiz havayı doya doya içimize çekmek için dışarı çıkma zamanı. Ama birçok kişinin kolunu bile kaldıracak hali yok.
İlkbaharda havadaki nem oranının artışıyla elektrik yükü de artıyor. Artan elektrik yükü vücut kimyamızı değiştiriyor. İşte o anda bahar yorgunluğu başlıyor.
Bahar yorgunluğunun belirtileri herkeste neredeyse aynı.
Başta yorgunluk, halsizlik, sabah böyle zor kalkma, yataktan zor kalkma gibi bir takım belirtilerle böyle bir dönem yaşıyoruz. Tabii bunu bazı kişiler bayağı yoğun olarak yaşıyor. Bazı kişiler belki çok hafif olarak yaşıyor.
Hani sabahları biraz daha geç kalkmak veya yataktan çıkmak istememek gibi durumlar söz konusu oluyor.
En çok uyandığımda bir yorgunluk oluyor.
Yorgunluğu atmanın en önemli yollarından biri alınan vitamin desteği.
Vitamin eksikliği olmaması için vitamin takviyesi. Tabii ki doğal olarak öncelikle vitamin bol almak, bol sıvı almak. Çünkü hava ısınıyor, belki su kaybımız fazlalaşıyor. Bol sıvı almak, günde 2 litre veya üstünde.
Demir takviyesi alıp bir de B vitamini alıyorum.
Yürüyüş falan yapıyorum açık havada.
Eğer yorgun ve bitkin halleriniz uzun zamandır sürüyorsa dikkat!
Bahar yorgunluğu işte 3-5 günle 10 gün arasında ve hafif bir şekilde daha önce olduğu gibi seyrediyorsa bir kişide bundan endişe duymak pek gerekmez. Ancak bu sefer daha uzun, daha şiddetli bir şekilde sürüyorsa, oluyorsa hani bahar yorgunluğudur demeyip o zaman bir uzmana gidip kendine bir baktırmakta yarar var.
Süre uzuyorsa, evet, bir danışma.